Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Enkazdan çıkarılanların üzerindeki parlak örtüyü merak edenleriniz var mı? Bu örtü tıpta yanık örtüsü veya yanık battaniyesi diye bilinir. İlk yardım malzemelerinden olan bu örtü 160 çarpı 210 santim ebatlarındadır. Deprem, yangın, sel gibi doğal afetlerde hastayı sıcaktan, soğuktan ve nemden korumak için ayrıca kazalarda ve acil yardımlarda kullanılır. Örtü iki renklidir. Ürünün bir tarafı sarı, diğer tarafı ise metal renklidir. Metal renkli yönü vücudu soğutur. Sarı renkli yönü vücudu ısıtır. Yanık battaniyeleri soğukta gümüş tarafı, sıcakta sarı tarafı vücuda sarılır. Vücudun ısısının %80 dengesini ayarlar. Bu örtü yanıklarda daha fazla doku hasarını engelleme ve iyileşme sürecine yardımcı olmak amacıyla yanığın hızlıca soğutulmasını ve hastaya ağrısında hızlı azalma etkisi sunar. Yanık örtüsü sayesinde yanık yaralılarına müdahale, sağlık merkezlerinde, ambulanslarda, silahlı kuvvetlerde, emniyet güçlerinde, hastane acil bölümlerinde, iş güvenliği alanlarında ve özellikle itfaiye birimleri tarafından hızlı, kolay ve etkin şekilde uygulanmaktadır. Dağcılar bu örtüyü vücut ısısını muhafaza etmek ve hipotermi reaksiyonlarına karşı koruma sağlaması için kullanmaktadırlar. Göçük altından çıkarılanlara metalik yüzün örtülmesinden amaç vücut sıcaklığını sabit tutmak, vücudun daha fazla sıvı kaybını engellemek içindir. Dilerim bu yararlı bilgi sadece aklınızda kalır ve gerçek yaşamda kullanmak zorunda kalmazsınız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.